Lübnan'ın zorlu ekonomik durumuna rağmen her gün yüzlerce insan kafelerde ve restoranlarda oturmak ve Ramazan havasını yaşamak için ülkenin güneyinde yer alan eski Sayda şehrine akın ediyor. Ebeveynleri Ramazan ayının tadını çıkarmak amacıyla nargile içmek, kağıt oynamak ve sohbet etmek için kafelerde otururken çocuklar da toplanıp salıncaklarda sallanıyor. Eski Sayda şehri eski çarşıya ya da pazara çıkan küçük dar yollardan oluşur. Pazar şekerciden baharatçıya ve hediyelik eşya dükkanlarından kısa molalar ve hızlıca bir şeyler atıştırmak için mükemmel olan sokak satıcılarına kadar pek çok farklı dükkanı barındırıyor. ABO Ali Mantash, Xinhua'ya şehri ziyaret eden insanların vahim ekonomik durumuna rağmen Ramazan'ın mutlu ve neşeli atmosferini hissedebileceklerini söyledi. Mantash, bölgedeki dükkanların mevcut ekonomik kriz nedeniyle artık çok para harcamayan vatandaşlara iyi fiyatlar sunmaya çabaladığını da sözlerine ekledi. ABO Ali Mantash, yerel sakin: "Bu atmosfer Sayda'nın Ramazan'ı kutlayan bir şehir olduğunu garantisi. Ekonomik durum kötü ama insanlar Ramazan atmosferini yaşamaya çalışıyor. Ambiyans çok güzel. Lübnan'ın her yerinden ziyaretçi alıyoruz. Pazar eskisi gibi ödeme yapamayan insanlar için ürünlerini ucuz fiyatlarda sunuyor. İnsanların dışarı çıkıp eskisi gibi yaşamaya güçleri yetmiyor. Bütün bunlara rağmen eski Sayda hayata döndü. Bu ülkeye hayat katıyor. Bunun yakın gelecekte Lübnan'da daha iyi bir durumun ve ekonominin başlangıcı olmasını umuyoruz." Aynı şekilde Rabiha Diyar da Xinhua'ya halkının farklı sorunları unutmak ve Ramazan ruhunu yaşamak için eski Sayda'yı ziyaret ettiğini söyledi. Rabiha İdar, yerel sakin: "Gördüğünüz gibi atmosfer çok güzel ve harika. İnsanlar çok neşeli ve mutlu.
صيدا اليوم عم بتأكد انه هي صيدا مدينة رمضانية.
Güvenlik durumu istikrarlı. İnsanlar zor ekonomik duruma rağmen ruh hallerini değiştirmek ve vakit geçirmek için buraya geliyor.
الوضع الاقتصادي صعب، ولكن العالم قد ما فيها عم تعمل لتفرح، ليكون في فرحة بقلب رمضان.
Bütün insanlar zorlu bir sıkıntıdan geçiyor.
الشغل حلو، الجو رائع، عنا من كل لبنان عم يجوا لعنا.
Ama dolar, su ve elektrik sorunlarına rağmen ruh hallerini değiştirmek için eski Sayda'yı ziyaret ediyorlar.
أكيد كل شيء أرخص من قبل، كل شيء أقل من قبل، بس كرمال العالم ما قادرة تدفع، ما قادرة يكون عندها الوسيلة إنها تقدر تظهر وتعيش.
Şükürler olsun ki eski Sayda ruh halini değiştirmek için uygun bir yer. Lübnan insanların %74'ünden fazlasını yoksulluğa sürükleyen ve satın alma güçlerini azaltan eşi görülmemiş bir mali krizden geçiyor.
بس مع هيدا كله صيدا القديمة رجعت للحياة، عم تعطي حياة للبنان.
Lübnan şu anda ülkeyi mevcut bunalımdan kurtarmak için milyarlarca dolarlık fonun serbest bırakılması amacıyla Uluslararası Para Fonu ile müzakerelerde bulunuyor.
إن شاء الله بتكون انطلاقة للراحة بلبنان، وننطلق باقتصاد حلو لقدام إن شاء الله.
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beyrut'tan bildiriyor.